Çok kısa bir süre öncesine kadar YouTube üzerinden yalnızca AdSense'den para kazanılabilmekteydi ve kuruluş bağlantıları, marka anlaşmaları ve mağazacılık, platform dışı gibi diğer gelirleri elde edebilmeniz için biraz uzun bir zaman ihtiyacınız vardı. Ancak YouTube son birkaç yılda çok daha karmaşık hale geldi ve şimdi size bunlar aracılığıyla resmi olarak para kazanmanız için çeşitli seçenekler sunmaya başlamıştır. Bunun da ötesinde YouTube kısa süre önce bazı yükseltmelerin yanı sıra YouTube'da nasıl para kazanabileceğinizle ilgili bazı gerçekleri ve rakamları duyurmuş oldu. Peki iş ortağı programı ile YouTube'da nasıl para kazanılır? YouTube'da para kazanma konusunun ayrıntılarına girmeden önce hali hazırda YouTube hesabı olanların ya da yine videolara çekmek isteyenlerin akıllarında tutmaları gereken bir noktaya değinelim. Bu çok önemli nokta YouTube araçlarının tümü YouTube İş Ortağı programının bir parçası olduğudur. Peki ne demektir? YouTube iş ortaklığının bir parçası olmak ne demektir? YouTube para kazanma sistemi içinde yer almak istiyorsanız öncelikle bin aboneye ulaşmış olmanız gerekmektedir. Ancak yalnızca bin aboneye ulaşmış olmanız yetmiyor. Aynı zamanda toplamda dört bin saatlik izlenme süresine erişmiş olmalısınız. Son aşamada da YouTube programına başvurmuş ve programa kabul edilmiş olmanız gerekmektedir. Eğer bu belirttiğimiz hedeflere ulaştıysanız ve YouTube İş Ortağı programına kabul edildiyseniz artık YouTube para kazanma sistemi içindesiniz demektir. Bunun anlamı ürettiğiniz video içeriklerinin belirli şartları sağladığı ve artık reklam alabilecek düzeye geldiğidir. Ocak iki bin on sekiz itibariyle YouTube para kazanma politikasını kullanıcılara para kazanma üzerinde daha fazla kontrol sağlamak için değiştirmiştir. Kullanıcıların içeriklerinden ve kanallarından para kazanabilmeleri için artık YouTube İş Ortağı programına başvurmaları ve kabul edilmeleri gerekmektedir. Başvuru sürecine ek olarak kullanıcıların karşılaması gereken uygunluk koşulları da vardır. Kanalınızın YouTube İş Ortağı program politikalarına uygun olduğundan emin olun. Bu listedeki bölgelerden veya ülkelerden birinde yaşamanız gerekiyor. Son on iki ayda dört bin saatten fazla genel izlenme süresine sahip olmanız da gerek. Kanalınızda binden fazla aboneniz olmalı. Google AdSense hesabına sahip olmalısınız. YouTube İş Ortağı programına nasıl başvurulur? YouTube İş Ortağı programına başvurmak için şu adımları izlemelisiniz. YouTube hesabınızda oturum açın. İçerik stüdyosuna gidin. Sol menüden kanal, durum ve özellikleri seçin. Para kazanmanın altında etkinleştiri tıklayın. Ekranda gösterilen adımları takip ederek başvurunuzu tamamlayın. AdSense ile YouTube'dan para kazanmanın yolları. YouTube, Google'ın bir yan kuruluşudur. Bu nedenle kullanıcıların Google'ın diğer ürünlerinden biri olan AdSense'i kullanarak para kazanmalarını sağlar. Google AdSense Yayıncıları alakalı reklam verenlerle buluşturan ücretsiz bir hizmettir. Onaylı bir yayıncıysanız bir izleyici videonuza geldiğinde kitlenizle veya içeriğinizle alakalı bir reklam görebilir. Eğer izleyici reklamı tıklarsa para kazanırsınız. Önemli bir noktaya da hemen değinelim. YouTuber'lar video içeriklerinden para kazanmak isterken reklamcılar hedef kitlelerine ulaşmak için kanallar aramaktadır. AdSense bu iki amaç için bir köprü görevi görür. YouTube'dan AdSense ile para kazanma potansiyeli kanaldan kanala değişir. Ancak içerik oluşturucuların bin izleyici tıklaması başına yaklaşık üç ila on A B D doları kazanacağı tahmin edilmektedir. Bu, günde on bin görüntülemeye sahip bir içerik oluşturucusunun üç yüz A B D doları veya daha fazla kazanabileceği anlamına gelir. YouTube kanalınızdan AdSense ile para kazanmaya başlamak için önce bir AdSense hesabınızın olması gerekir. AdSense sadece bir hesap açmaktan ibaret değildir. Kanalınızda görüntülemek istediğiniz reklamların türü ve reklamların biçimleri hakkında bazı kararlar almanız gerekir. Bir sonraki videomda ne tarz içerikler üreterek YouTube'dan daha çok para kazanabilirsiniz?